Neden i X iki almamalı? altmış kilowatt aynı anda yüz yetmiş bir kilowatt. Q dört yazılım konusunda beklentileri karşılamazken açıkçası içerisinde çok bir yazılım yok. Ama hız konusunda beni tatmin etti. Arabanın sürüşü falan, onları bahsedeceğim zaten, başarımı. yüz altmış yüz yetmiş kilowatt ortalama kaçla alacak onu bilmiyorum. Şu an yüzde otuz altı, yüzde onla geldim. yüzde seksene kadar şarj edeceğim. Araba biraz kirli, kusura bakmayın. Bekliyorum like'larınızı. Abone olun lütfen. X iki mi Q dört mü? Tabii ki Q dört.